Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yukher. Bugün sizlerle birlikte Container RNG oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir kutu geliyor hemen. Hemen anlatayım oyunu. Böyle bir kutu geliyor. Bu kutuyu açıyorsunuz arkadaşlar. İçinden rastgele bir şeyler çıkıyor. Bakalım bugün nasıl bir şeyler olacak, kutulardan neler çıkacak arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Bu arada yorum atıp videoyu beğenirseniz şimdiden çok sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk kutuda başlayalım. Neler geldi bakalım. 2995 altın. Yok kanka, bir dakika, şu an eklemem. Bakayım. Yani bunları bir toplayalım. 3000'lik bir şey geldi sanırım. Bunları topladıktan sonra ne yapıyorduk? Eşyayı bırak. Bunu Q'la bırakıyormuşuz arkadaşlar, tamam. Ekmek dilimi, bunu da bırak. Bırak abi. Burada konteyner kutusunu buradan alıyormuşuz arkadaşlar sanırım. Aynen. Hemen 100 altına bir çöp konteynerini alalım. Niye çöp konteynerini alıyoruz? Başka alabiliyoruz ama herhalde göstermek için şimdi. Kasayı bekleyeyim ve açın. Hop, açalım arkadaşlar. Hop, içinden bir plaj topu çıktı. Ne oluyor? Günlük ödüller. Al bunu kardeşim. Tamam, 2 saniye gelecekmiş bunlar. Bunları da al hemen. Bunlar pek de iyi değil ama. Şunları da bir hemen bırakalım. Da hepsini bırak. Hepsini bırak şöyle. Tamam. Hemen şimdi şu kırmızı konteyneri açacağım arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi. O içinden bir tane çekiç çıktı arkadaşlar. Tırnak makası mı çıktı? Ne çıktı? Bir şeyler çıktı. Ha, pek bir şey yoktu bunda. Hemen bir mavi konteynere geçelim. Hadi. Oo, kaykay çıktı. Kaykay ne kadar? 226. Şöyle bir bakalım. Şu alamıyoruz arkadaşlar. Envanter doldu. Hemen gidelim şuraya bir envanteri bir boşaltalım. Hop, hepsini bırak. Alın kardeşim, alın. Gel kardeşim. Bu tip ne yalnız ya? Büyücü, ikisi büyücü, bu niye dilenci gibi değişik. Neyse. Hop, 4000 altınımız var. Şöyle hepsini bırakalım. Şimdi konteyner kutusuna bakalım neler varmış, neler alabiliyormuşuz. Hop, 3000'e askeri konteyner alabiliyormuşuz. Metal konteyner 10K askeri alalım biz bir. Bir tane askeri aldık. Bir tane kapalı aldık. Bir tane de hatta 3 tane de hasarlı alamıyoruz. Yer yok. Yer kalmadı herhalde. Hemen geldi abi. Askeri konteyner açıyorum hemen. Hadi hadi bak, bundan güzel bir şey gelsin. Buna biraz altın bayıldık. Hadi. Bu ne kanka? Hop, kaykay gelmiş. 2 tane. Tamam. Tamam, bunları al abi, al al. Güzel. Hepsini bırakalım hemen. Bırakamadım. Diğer konteyneri açalım. Mavi açtık. Bundan neler geldi? Bundan çöp geldi arkadaşlar. Hemen kırmızıyı da açtık. Buna inşaat şapkası geldi. Öyle böyle bir şeyler. Tamam. Şöyle hepsini hemen bırakayım şuraya. Şu ürünler nerede var? Başka nerede var? Her yerde var aslında. Çaktırmayın arkadaşlar. Şu mağazada ne satılıyor onu çok merak ettim açıkçası. Harika dükkanıma bir göz atmak ister misin? Evet kanka, isterim. Harika dükkanında istemem. Teşekkür ederim. Hemen yeni sandıkları alalım. Yükseltmelerde neler varmış? Envanter bu sırt çantam bulunabileceği eşya sayısını arttırır. Bak bu çok mantıklı. Bunu bir tane verelim ya. Gerçek 11 tane taşıyalım. Pazarında bulundurabileceği müşteri sayısını arttırır. Bak bunlar da güzelmiş. Bak şu güçlendirmeler bayağı iyi. Konteyner sayısını arttırabiliyoruz. Bu da bayağı iyi. Neyse biz hemen bir yeni bir konteyner alalım. 3000'e ben yine askeri konteyner vermek istiyorum. Verdim bakayım. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver arkadaşlar. Daha yeni 4000 falan vardı. 3000'e düştük. Biz zarardayız şu anda. Hadi bundan güzel bir şey bekliyorum. Hadi.
Oo, jetpack. Nasıl 1765 ya? Arkadaşlar. Ha, jetpack nasıl 1765 ya? Ben daha pahalı bir şey sanmıştım. Neyse. Oo, 3770. Bak bu karanlık yumurta mı neyse bu 3770. Hemen bırakayım şuraya. Satın alın hemen. Kapıda bekliyorlar açık gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ne? Burada altınlar var. Ne oluyor? Ha, bunları böyle toplayabiliyoruz mu gerçekten? Gerek yok gibi ya sanki. Alsana dostum. Hemen şuradan 6448 olduk arkadaşlar. Bakalım şimdi açabileceğimiz yok. Şu metale biriktirmem lazım ya. Şimdi yok. İleride neler var bakayım. Of of, bunlar ne ya? Ne oluyor, ne oluyor? Neyse, askeri konteynerden 2 tane alalım bu sefer. 500 kaldı. 500'e de hasarlı konteyner alalım bir tane. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Hop geldi biri. Açtım hemen. Bu ne? Mavi lamba 174. Hop. Bu ne kanka? Uzaylı kalkan 2812 güzel. Yani şu an bu güzel gibi oldu. Hemen diğer askeri açalım. Oo, bu ne kanka? Şişelenmiş kasırga. 3390 arkadaşlar, bu bayağı iyi. Bayağı iyi. Evet, bu kasada gerçekten daha karlı çıktık diğerine göre. Şu iğrenç kasayı da açmayı unutmayalım arkadaşlar. Ne oluyor kanka? En güzel ürünleri bizde. Arkadaşlar yükseltmelere bir bakacağım. Şunları bir satın alırlarsa hızlı almaları yok mu ya? Hızlı müşteri. Hızlı müşteri istiyorum. Pazar müşteri sayısı. Arttır kardeşim. Büyülerde ne var? Bir tane burada bir kitap varmış arkadaşlar. Bunu bir takalım. Tamam. Çiçek X. Bunlar için birazcık var. Bunlar için biraz daha para lazım. Derken paramız 10.000 oldu sayılır arkadaşlar. 10.000 olunca hemen bir o metal konteyner metal kasayı alacağız. Metal kasayı ineceğiz ve bu arada 3 tane alanımız varmış. 4 ve 8 alana kadar yükseltebiliyormuşuz. Onu da şimdi fark ettim derken yanda bu arkadaşın kasalar neymiş böyle arkadaşlar. Bunu merak ettim, içine neler çıkıyor bakalım adama. Bu ne kanka? Değişik şeyler arkadaşlar. Ya para olmuyor, 10k olmuyor arkadaşlar. İnatla 10.000 olmuyor. O yüzden 3 tane de askeri alıyorum o zaman. Bakayım. Satılacak bir şey kaldı mı? Kalmadı. Hızlı müşteri, müşteriler aşırı hızlı. Ha, onu büyük ihtimal Robux'la. Yani. Arkadaşlar mutasyon festivali başladı. Böyle bir şey yazdı altta. Ne oluyor? Mutasyon festivali ne? Neyse hemen şuradan bir 3 tane daha askeri kasa alalım arkadaşlar. 10k olmadı, yapacak bir şey yok. Hop 3 tane aldık. Mutasyon olayını anlamadım. Mutasyon umarım kasalara vuruyordur arkadaşlar. Bakalım. Vallahi kasanın üstünde bir efekt yok. Bilmiyorum, mutasyonu anlamadım ama hemen ilk kasayı açalım arkadaşlar. Hadi. Bu ne kanka? 3000 783. Tamam, bundan karlı çıktık. Bundan karlı çıktık kesinlikle. Hemen bunları bir bırakalım. Sonra devam edelim ki biz diğerlerini açarken bunlar hemen satın alsın. Hemen ikinci kasayı açtık. Bu ne kanka? Oo, yıldız bulutu. Bu 5384 ve 1536 çok güzel. Bak bu kasadan inanılmaz karlı çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları da hemen buraya saldık. Son kasa, hadi güzel bir şey ver. O ne kanka? 1043. Bunda zarar ettik. Bu kasada zarar ettik. 1857 zarar etmişiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen bunları da bırakalım. Dostum alacaksan al, almayacaksan git, öyle bakma yani, anlıyor musun dostum? Bu alan içindeki ürünlerin sayısını yazıyor. Çiçek takviyeleri. Çiçek takviyesi. Çiçekte büyük ihtimalle buff verebiliyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle nasıl bir şey veriyoruz anlamadım ama cetvelle bu yıldız gibi bir şey. Çiçek diye geçiyor herhalde, anlamadım. Hadi kardeşim bir tane bir şey alın da ben de gideyim. Şuradan 10.000'lik metal kasayı alayım. Aynen öyle, 10.000 olduk. Hemen metal kasayı alıyorum arkadaşlar. Aldım. Hadi bakayım ne çıkacak? 5 saniye sonra geliyor. Hadi metal kasa geldi. Hadi güzel bir şey ver. Hadi.
Bu ne kanka? Ne oluyor? 1337. Hemen şöyle bir toplayalım. Ne kadar bakayım. Arkadaşlar inanılmaz. Nasıl 2000 zarar ettik ya? Ben mi yanlış görüyorum? Daha fazla gibi duruyordu da. Ha 4000'miş şu. Parlak para heykeli 4000'miş. Diğeri 1300 olunca diğeri de 1300 sandım. Burada bir göz var arkadaşlar. Göz küresi. Bu da 1411'miş. Yani. Sol altta bir yıldız var. Mutasyon festivali mutasyonlar %25 oranda arttı. Mutasyon ne demek dostum ya? Hani nerenin mutasyonu ben anlamadım ki. Neyse yine bir 10K'ya geçmişiz arkadaşlar. Hemen bir tane daha metal veriyorum. Metal verdik bir tane daha. Haydi kardeşim bizi böyle güzel karla kapat. Bizi böyle 2 kat 3 katı değerinde bir şeyler ver yani. Kasanın 3 katı kadar. Mesela 30.000 değerinde bir şey ver toplam. Olur mu? Ne oldu? 3878 yıldız bulutu güzel. 1250, 1228. Bu ne kanka? 1650. Bu ne kanka? Bu bayrak alan üstte yazıyormuş. 5824. Bundan 5000 kar ettik arkadaşlar. Çok iyi gerçekten. Şöyle hemen bırakalım. O sırada sağ üstten de ücretsiz kasamız yükleniyor arkadaşlar. Az kaldı. 52 saniyesi kaldı. Bundan nasıl bir kasa gelecek? Çok merak ediyorum. Neler çıkacak? Aşırı merak ediyorum. Arkadaşlar ürünler satıldı. 16.856 paramız oldu. Hemen konteynere gelip bir tane metal sipariş veriyorum. Ondan sonra iki tane de askeri verdim mi? Hop 856 kalıyor. Tamam. Şunlar gelsin. Hemen ilk metali açıyorum direkt arkadaşlar. Hadi gel. Metali açtım. Hadi güzel bir şey ver. O neler geldi? Yeşil balçık. O 8570. Kötü oyuncak ayı. Bak bu bayağı iyi oldu. 85. O 16.000 tabela. 9000. Uf, buradan inanılmaz kar ettik arkadaşlar. Bakayım. 27.000 kar ettik ya. Mükemmel gerçekten. Hemen şuraya bırakıyorum. Hemen kapış kapış alın arkadaşlar onu. Hemen diğer kasalara geçelim arkadaşlar. Hemen ikinci kasayı açtık. İçinden ne çıktı? Yani 1565 zarar. Olur arada olur arada derken diğer kasayı açıyoruz hemen. Topla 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 topla. Alamıyoruz onu. İnanılmaz. 5201 de kar ettik buradan. Soldan ettiğimiz zararı sağdaki karla kapatmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 37.000'de para birikmiş. Metalden sonraki kaç K? O 25K. Hemen bu donmuş kasayı alıyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle lav kasası 50K diyecektim ve 50K'ymış. Donmuş kasadan hemen bir tane aldım arkadaşlar. 12.000 kaldı. 12.000 bir tane metal verdim. Geriye kaldı 2827, buna bir askeri bile alamıyoruz. O zaman dur sen kanka şu anlık. Derken bu kasayı açıyorum arkadaşlar. 25.000 dolarlık kasayı hemen açıyorum. Hop, güzel bir şey ver, güzel bir şey ver. Ne oldu kanka? 2081, 2000, 1900 öyle derken arkadaşlar zarar ettik. 5170 zarar ettik. Neyse. Diğerini açtık. Hemen UFO geldi. Ne oluyor? 28.000 parlak UFO. Çok iyi. Buradan inanılmaz kar ettik. 36.000 ne? 36.000'de bir tane oyuncak var orada yanlış görmediysem. 36.000 altın mavi balon köpeği var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gerçekten çok iyi. 57.000 kar etmişiz buradan. İnanılmaz iyi. Şimdi hemen müşterileri arttıracağım arkadaşlar. Çünkü yani biraz zor satılıyor, yavaş satılıyor. Hemen 5 müşteriye çıkaralım. 6'ya çıkaralım. 7'ye şu an çıkartmayalım. Dursun. Şu çiçek olayını anlayamadım. Çiçek olayı tam olarak nerede gerçekleşiyor onu merak ediyorum derken sağ üstte kasa gelmiş arkadaşlar. Ücretsiz kasa gelmiş. Hemen onu bir açalım bakalım neler çıkacak onda. Of, yıldızlı bir kasa geldi arkadaşlar. Garip böyle gözüküyor. Bakalım içinden ne çıkacak. Açıyorum. Açtım. Hadi bakayım. O ne kanka? Noel Baba'nın şeyi çıktı. Kızağı çıktı. 615 mi diyor gerçekten. Neyse bir kovan çıkmış. Tuz karıştırıcısı. Parlak para heykeli. Tamam. Burası bize 6401'e patladı. Çok güzel. Sıkıntı yok. Bedava gelmişti zaten. Bunları da hemen buraya bırakalım, ekleyelim. Hadi şunu alan yok mu dostum? 36 bine mis gibi altın mavi balon küpe. Tamam mı? Balon küpe arkadaşlar. Karşıdaki adamda ne var? Bu nedir ya? Adamda devasa bir jetpack var sanırım. Arkadaşlar yanlış görmüyorum. Bu roket de olabilir. Bu nedir ya? Şu eşyalara bakar mısınız? Bu ne ya? Neyse biz evimize gidelim, base'imize. Hemen burada 92.000 para birikmiş arkadaşlar. Hemen bir konteynerlara girelim. Bakalım yolsuz konteyneri 100.000'e satılıyormuş arkadaşlar. Onun yerine biz lav kasasını alalım. Çünkü paramız yetmiyor. Lav kasasını aldık 50.000'e, 42.000 kaldı. Hemen bir donmuş kasa ekledik. Ardına bir metal. Ondan sonra bir iki tane askeri ekleyemiyoruz çünkü yerimiz yok. Bir tane de askeri ekledik. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Lav kasasını açıyorum hemen arkadaşlar. Hemen lav kasasını açıyorum. Hadi güzel bir şey ver. Hadi. O 25.000'e melek tüyü var orada. Bir şey gördüm. Arkadaşlar sanırım kar ettik buradan. Bakayım 19.908 kar etmişiz. Çok iyi. Hemen diğer buzlu kasaya geçelim. Buradan neler çıktı? Ne oluyor? Alamıyoruz çünkü yerimiz yok. Hemen buraya bırakalım. Satıyoruz kardeşim, al. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz satıldı. Gördüğünüz gibi hiçbir ürün kalmadı. Bunlar yalayıp süpürdü, aldı gitti arkadaşlar. Şimdi 113.000 birikmiş. Hemen bu yolsuz kasasını alıp deniyoruz. Ne çıkacak içinden çok merak ediyorum. 100.000'i verdim, aldım abi. 13.000'e de geri kalana da ne alabiliyorduk? Metal kasadan bir tane alalım. Bir tane de askeri kasa alalım ve bu videoyu bunları açarak bitirelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu yolsuz kasasına gelmeden önce hemen şunları bir aradan çıkartmak istiyorum. Hemen metal kasayı açıp hemen diğer kasayı da açıyorum. Bakalım neler çıktı. Bundan 2655 zarar ettik. Bundan alamıyoruz şu anda. Hemen şöyle bir bunlara koyalım. 8742'de kar ettik buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve son olarak yolsuz kasasına geldik. Yolsuz kasasından ne çıkacak çok merak ediyorum. Böyle güzel bir şeyler versin ya. 100.000 verdik mesela, bize iki katını ödesin, anladın mı? İki katı bir şey çıksın. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Açtım, hadi. Hadi. Of neler geldi. 10.000'e bir neon tabela. 634'e iğrenç şey kızak. Evet 8455'e bir neon tabela daha. 3680, 8000, 9000. Arkadaşlar fenasal zararlardayız. 55.000 zarar ne demek ya. Neyse bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenip yorum atıp bir de kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Don't wake up. Don't wake up. What we think.